Selamlar dostlarım, Beyaz Kurt ben. Bugün sizlere yine üzerine bayağı bir kafa yoracağımız bir konuyla geldim. Ve eminim ki bu konu hakkında farklı düşünenler de illaki olacaktır. Çünkü baktığımız zaman olayın aslı aslında henüz belli değil. Yani konuşacağımız olayda kim haklı kim haksız henüz bilinmiyor. Ancak bilinmese bile bu olay üzerinden çıkarabileceğimiz çok fazla ders var aslında. Ve ben de bu yüzden de bugün tartışmak için bu konuyu seçtim. Konuya hızlı bir şekilde giriş yapacak olursak, Muğla'da yaşanan bir olaydan bahsedeceğim. Elimizde bir doktor var ve bu doktorun adı Ufuk. Bir de bunun hastası var, adı Esra. Esra nefes darlığı problemi olduğu için doktora muayeneye gidiyor. Ardından içeride ne oluyor artık bilinmiyor. Fakat kadın dışarı çıktıktan sonra cinsel istismara uğradığını söylüyor. Başka bir kadın doktora anlattığına göre Ufuk adındaki doktor kendisinin cinsel organına eldivensiz bir şekilde dokunmuş ve kendisini istismar etmiş. Bu kadın doktor da Esra'nın bu söylemlerinden sonra Ufuk'tan şikayetçi olması için kendisini tembihlemiş ve Ufuk denen doktorun zaten böyle olaylara daha önce de karıştığını söylemiş. Tabi böyle bir muhabbet gerçekten de yaşanmış mı bunu bilmiyoruz. Burası aslında bir soru işareti, yani kadın sadece ifadesinde böyle söylemiş. Bu ifade üzerine Doktor Ufuk derhal tutuklanıyor. Ancak kendisi bu olayda suçsuz olduğunu, kadının anlattığı gibi bir olayın söz konusu olmadığını söylüyor. Ve birkaç gün sonra başka bir doktorun ifadesiyle ortaya çıkıyor ki Esra Ufuk doktora iftira atmış gibi gözüküyor. Ama sadece gözüküyor, yani iftira atmıyor da olabilir tabii ki, bilemeyiz. Yani böyle bir olay gerçekten yaşanmış olabilir. Ancak yine aynı hastanede çalışan başka bir kadın doktorun söylediğine göre kendisinin Esra ile bayağı bir muhabbeti varmış. Sık sık uğradığı bir kuaförden tanışıyorlarmış. Esra orada çalışıyormuş. Ve Esra sürekli olarak bu kadın doktora kendisinin Ufuk'a aşık olduğunu söylüyormuş. Ve arılarını yapması için de kendisine teklifte bulunuyormuş. Yani bu kadın doktorun verdiği ifadeye göre Ufuk doktorumuz kendisine bakmamış ve bu yüzden de Esra böyle bir iftira atmış olabilirmiş. Hal böyle olunca elbette deliller değişti. Bu yüzden de Doktor Ufuk tahliye edildi. Ancak dava elbette hala devam ediyor. Bu davada kimin haklı olduğu, kimin haksız olduğu henüz ortaya çıkmadı. Ki çıkabilecek bir konu mu bana sorarsanız hayır. Taraflardan birisi işlediği suçu itiraf etmediği sürece bu olayın gün yüzüne çıkabileceğini ben şahsen sanmıyorum. Peki madem öyle, biz bu konu hakkında neyi tartışabiliriz? Tartışmak istediğim konu şu. Ulan bu kadın beyanı esastır muhabbeti ne kadar salakça bir muhabbet lan. Yani düşünsenize, bir kadın elinde hiçbir şekilde kanıt olmadan bir adama iftira atıyor mesela. Diyor ki bu adam bana taciz etti, bu adam beni dövdü, bu adam bana şiddet uyguladı. Ve devlet bu olayın hiçbir şekilde ardı arkasını sorgulamadan iftira atılan kişiyi tak diye hapse atabiliyor. Sadece bu olay için konuşmuyorum bu arada. Belki de adam gerçekten de tacizci, yani biz bunu bilemeyiz. Çünkü hasta ve doktor konusunda arada üçüncü bir kişi olmadığı için, herhangi bir kamera da olmadığı için bu tür şeyleri kanıtlamak maalesef ki imkansız. Ancak yine de bir kadının bir erkeğe bu kadar kolay bir şekilde iftira atabiliyor olma ihtimali size de çok korkunç gelmiyor mu? Yani bir erkek mesela çıksa ve dese ki bu kadın bana şiddet uyguluyor, bana bıçakla saldırdı, şunu bunu yaptı <laughs> falan dese mesela, o adam bu olayı kanıtlamadığı sürece kadına hiçbir şey olmaz. Ki olması gereken de zaten budur. Sonuç olarak bir insanın özgürlüğü söz konusu, yani bir insanın özgürlüğünü alacaksın sen. Bu yüzden de o kişinin işlediği suçu kanıtlaman şart. Öbür türlü karşıdaki kişinin suçlu olduğunu bilemezsin. Ve bu olay maalesef ki çok kolay bir şekilde suistimal edilebilir.
Erkekleri bu tarz iftiralarla tehdit eden ve onlardan menfaat sağlayan maalesef ki binlerce kadın var dünyada. Ve bizim artık bunun önüne geçmemiz gerekiyor. Dürüst olacağım ve şunu kabulleneceğim ki videoyu izleyenlerin çoğu da zaten kabullenecektir. Taciz olayları ve şiddet olayları çoğunlukla kadınlara yönelik oluyor. Evet, bunun ben de farkındayım. Çünkü bazı insanlar kabul etmek istemese de bunu kadınları aşağılamak olarak görse de, halbuki alakası yok ama erkekler kadınlardan fiziksel olarak üstündür ve bu doğanın kanunu. Bu yüzden de şiddetler maalesef ki genellikle kadınlara yönelik oluyor ve bir erkek tarafından yapılmış oluyor. Ancak bu demek değildir ki kadının beyanı esas olmalı. Başka bir erkeğin yaptığı şeyden biz niye sorumlu oluyoruz ki mesela? Bir kadın niye bu kadar kolay bir şekilde bize iftira atabilsin ki? Oğlum bu çok saçma bir şey lan. Gerçekten böyle bir olay varsa herkesin içinin rahat olması için o olayın kanıtlanması gerekiyor. Diyeceksiniz ki doktor ve hasta ilişkisinde bu nasıl kanıtlansın? Haklısınız, kanıtlanamaz ki zaten bir diğer konuşmak istediğim konu da bu. Bazı durumlarda maalesef ki bu tür istismarlar kanıtlanamıyor. Çünkü arada üçüncü bir kişi olmuyor, herhangi bir kamera kaydı da olmuyor. Yani sen sana yapılan istismarı maalesef ki herhangi bir delille sunamıyorsun. Ancak bunun çözümü yine de kadın ne derse odur demek değil. Hasta ailesiyle odaya girebilir, içeride bir kadın doktor da olabilir, üçüncü bir kişi de olabilir yani mesela. Ya da başka bir şey olabilir, yani kafam şu anda çok net basmıyor ama kadın ne derse odur deyip kadının sözüne göre adam tutuklamak çok saçma. Ulan adam bir gün içerisinde kadın sırf böyle bir ifade verdi diye tutuklandı. Ben böyle ışık hızında bir tutuklama daha önce hiçbir yerde görmedim. E şimdi ne olacak mesela? Başka şahitler de diyor ki kadın suçlu. Kadın bu adama iftira attı. Peki bu kadın gerçekten iftira attıysa ne olacak? Başına herhangi bir şey gelecek mi? Gelmeyecek. İşte bu yüzden artık bu saçmalığın bir son bulması gerekiyor. Hayır, kadın beyanı esas falan değildir. Kadın ve erkek hukuk karşısında eşit olmalıdır. Bu kadar basit. Bunu da lütfen kadın düşmanlığı olarak algılamayın. Çünkü bunun aksini savunmak tam tersine erkek düşmanlığı oluyor. Bu olaylar cinsiyet meselesi değil, şahsiyet meselesi. Ve bu yüzden de birinin cinsiyetine bakarak karar vermek doğru bir şey değil. Umarım konuyu net bir şekilde anlamışsınızdır. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.